Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle hep birlikte Airplane iki oynayacağız arkadaşlar. Evet, izleyenler bilir. Birkaç gün önce Airplane birin videosunu çekmiştim. Yani çok eğlenceliydi. Umarım ikisi de bu kadar eğlencelidir arkadaşlar. Evet, isterseniz hemen oyunumuza girelim. Ben konuşurken odaya girdim. Şimdi bekliyoruz ve evet, açılıyor. Evet arkadaşlar, şu an bu uçakta gibiyiz. Hem de özel uçak, lüks bir uçağa benziyor. Şu an tam olarak gelemedik. Ben kimin yanındayım bu arada? Buradayım. Oh, tam da cam kenarı. Bir önceki bölümde olduğu gibi. Oturalım. Oh vallahi çok rahat. Değil mi ab abem? Televizyonda da çok güzel bir dizi oynuyor. Airplane iki. Herkese merhaba. Tekrar hoş geldin. Evet. Airplane ikinin de reklamı tepede çıktı. Pilot Kaylee'ymiş adım. Evet. Heh, evet. Benim adım Kaylee. Bu uçuşta senin pilotun olacağım. Mümkün olduğunca sıradan bir uçak olmadığını söyleyebilirsin. Bayanlar ve beyler, dokuz yüz doksan President yıl falan. Doğru duydun. Başkanı şu an arkadaşlar çok kötü çeviriyor. O yüzden ben de size güzel bir şekilde söyleyemiyorum bu arada. Evet. Ne diyor bir daha? Kaptanın bu sefer kontrolünü nasıl kaybettiğini anlamıyoruz. Her neyse, günü kurtardım ve bu yüzden buradayız diyor arkadaşlar. Tamam. Bu kadar sohbet yeter. Yetmez hocam ya. Bir çay getirin, biraz da uzatalım sohbeti. Yes yes yes. Lütfen üzerinde adın olan altın bir etikete sahip olan koltuğu bul. Yüksek türbülanslı bir alanı geçmek üzereyken. Arkadaşlar bu oyunun da hepsinde bir türbülans mı yaşayacağız ya? Ne kadar türbülans? Allah, otur. Otur, sakin. Sakin. Allah. Hocam siz uçağa türbülans yapmadınız ya. Bildiğiniz uçağından aşağı mı yolladınız aracın? O sırada uçak için bunu diyorumdur. Az önce bir varil rulosu mu yaptık?
İşbirliği için teşekkür ederim. Hocam bırakın artık şu sözleri, hep aynı şeyleri diyorsunuz. Aç kapıyı. Bir başkan ajanın sizi yan odada beklediğini bildirdi. Lütfen daha fazla bilgi için onu orada bul. Abi, abi, abi var abi. Ajan, ajan. Şşt, alo. Şşt, ajan, ajan. Ne diyor? Ve unutma, kimse bunu bilmemeli. Evet, çok gizemlendim şu an. Bunu başka gören oldu mu? Evet, ben gördüm vallahi. Adamlar çok güzel konuşuyorlardı, sohbet ediyorlardı. Cumhurbaşkanlığı uçağına hoş geldin. Hoş bulduk bacım. Bacım mı? Ve yaptığım şey için tebrikler. Ülken minnettar. Beni takip et ve sonraki odada sana talimatlar vereceğim. Ver bakayım talimatları. Evet, geldik geldik. Oo hocam be. O şöyle oturak bir ya. Başkan hazırlanıyorum. Hazırlanıyor. Senin içinde yemek odasına bulaşa, bulaşacak. Ulaşacak. Ama bundan önce bilmen gereken bir şey var. Ne var? Başkan çok özel. Neymiş? Çok kolay çıldırıyor. Seni başkanına söyleyeceğim, seni başkanına söyleyeceğim, seni başkanına söyleyeceğim. Bana ne, no, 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 no. Bu kadar. Başkanın da olması lazım. Ben de oturacağım artık hocam. Beklerken bir bardak su almıyor musunuz? Alıyorsunuz. Almıyorsunuz. Hoca bizi sanki şey yapıyor ya. Ben yaklaşmam. Ya bir şey olacak. Hadi aldım be. Alsanıza. Üstünden mi geçeyim suyun? Ne yapayım? Allah. Hocam ben biraz kazma atıyorum ya. Yapmayın. Başkan ben hemen toplarım ya. Sadece kremalı mı?
Baylar çabuk beni kilitleyecekler. Ha, ben aldım beyler, çabuk. Sil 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 süpür. Ya ben cam kenarını kaptım beyler. Başkan şimdi hazır, güzel. İki saattir onu bekliyoruz zaten. Odasındayız ya zaten, yemek odasında. Başkanın özel yemek odası mı var? Geldik. Evet, başkanın özel yemek odası varmış cidden. Beyler ben şöyle en uçta oturayım. Aa, şuraya mı oturacağız? Oturek. Bu başkan bana hiç iyi gelmedi. Pembe bu. Pembe bu bana hiç güvenli gelmiyor. O tarafı yap. Ne yapam? Neyi bekleyeyim? Özür dilerim. Alışkanlık bu. Evet, biraz ses efektlerim kötü. Her neyse. Uçağıma hoş geldin. Ee, sonra benim adım Ronald. Ne yapam? Ne yapayım? Ben Roblox Devletlerinin başkanıyım. Evet. Ee, bunun için he, kahraman olduğunu bilmelisin. Bu millet için kahraman olduğunu bilmelisin. Ee, bu özel an için lezzetli bir yemek hazırladık. Böldüğüm için özür dilerim Bay Başkan. Ne var? Yemek henüz hazır değil. Şefin iş batırdığına inanıyorum. Ne var? Bu plandan o şehri yardım. Onunla ilgileneceğiz Sayın Başkan. Ne yapacaksınız? Oh, Allah'tan ben değilim. İyi bir şefsin diyor. Kim o? Hakkınızı helal et beyler. Hadi bay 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 bay. Sen güzel bir yemek yaparsın. Sen şöyle ortaya bizim bir tane salata koy. Yanına kebap, lahmacun. E neyse sen et, içinde et bulunan her şeyden getir kanka. Diğerinkini, diğerini uçaktan atmış. E dayı inşallah İngilizce biliyorsundur. Ne çorbası yapacağız? Çorba çömleğini atması. Evet, çorba orada gördüğün gibi. Ne aldın dayı hemen eline? Yanlış malzemeyi alırsan çöp kutusuna at. Ancak hızlı ol. Hazır mısın? Yemek zamanı. Üzümler koy da üzümlerim.
Ee, çorba nihayet üzümle. Dayı bu çorba ne çorbası ya? Oh. Dayı sen ne bekliyorsun? Daha çorba pişmedi. Dayı hiç iyi İngilizce bilmiyor. İnşallah onda da Türkçe çeviri vardır. Oo, dayıyı mı yiyeceğiz bugün? Of vallahi çok da güzel görünüyor. Ortaya bir yesek hiç fena olmaz. Kim yaptı bu çorbayı? Öf be başkan, o herkesten uzak oturmuşum Allah'tan. Ne yapacağım? Tarın çıkar. İçeceğiz. Dayı nasıl içiliyor bu? Dayı! Dayı! Başkan! Şşt müdür! Alo! Başkan tuş ver bana! Pis suratsız, suratsız, suratsız. Evet. Seninle Cumhurbaşkanlığı suitinde tekrar buluşacak. Lütfen bilgisayar arasına giren yolu takip edin. Nerede hocam? Bir kompane o, o da. Kompane ne ya? Kompütür olmasın o. Abi şu an sadece iki kişi miyiz? Aa evet. Bloxy seninle halledeceğiz bu uçağı. E valla bence şu an hiç kötü bir şey olmayacak bu uçakta inşallah. Yani çünkü hiçbir şey olmadı. Ee. Ev. Herhangi sistemlerde yapılan herhangi bir sibernetik saldırıyı korumak için kullanıyoruz. Başkan Cumhurbaşkanlığı suitinde bekliyor. Ne yapacağız şimdi biz dayı? Ben hackerlıktan hiç anlamam. Beni de uçaktan atın. Ben ya da ben erkenden atlayabilirim. Eksik var mı dayım? Şimdi. Kod. Kod. Kodu anlamaya çalışmasın. İyi şanslar hacker. Beyler koysanıza. Ya bir tek biz ikimiz mi yapacağız ya? Tam yaptık başkan. Kanka buraya bir mavi koymuşum, bir de kodu anlamaya çalışman lazım diyor. Hocam bunun hepsi kod işte. Ne haber? Ya tipsiz ya. Ee sonra? Ama bilgisayarın arasına girdim. Ne bunu kim mor yaptı?
Bak kız oynama şu sistemlerle. Şşş. Başkan. Şş, ajo, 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 ajo. Ajan. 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 Oyun mu dondu? Bloxy gitti mi? Aa, tek kaldım. Oğlum niye böyle kaldık? Bozacağım. Hayır. E dayı ne oldu ya? E sonra? Sen ne istiyorsun dayı bizden anlat. Ya niye yani böyle durduk? Alo. Dayı. Çıkabiliyoruz beyler. Bence şu an sanki arkadaşlar oyun dondu gibi geliyor bana. Ama emin olamadım. Bir gireyim bakayım. Aa bak başkan da yok. E beyler ne oldu şimdi buna? Allah Allah. Hayırdır inşallah. Hey. Allah Allah ne oluyor? Bak başkan hepsini farklı renk yaparım. Aa bak birisini beyaz yaptım. Şu an bilgisayarların sadece biri bazılarını oynatabiliyorum. E ben bunları değiştireyim belki işime yarar. Yap. Koyun nesini anlayayım oğlum. Burada bana bir kod değil renk vermişsiniz sadece. Bana biraz sonra kod diyorsunuz. Bunda yok. Bunda var. Ha yani bir yanlış mı yaptık acaba, Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar, bununla biraz uğraşacağım. Arkadaşlar sorun hallettik. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Yine odada başkenle buluştuk. Evet buluştuk. Başkanın masasına çıkamıyorum. Ben çıktım. Tekrar merhaba. Erken ayrılmak zorunda kaldığım için özür dilerim. Eyvallah. İşim yani şu an çok kötü çeviriyor. Yapmak zorundaydım. Hmm, her şeyi hazırla. Evet. Her neyse. Çok özel misafirlerimiz olarak Cumhurbaşkanı'ndan yatak odamda uyumana izin vereceğim. Evet. Bazıları için anahtarları bulamıyorum. Onları arayabilir misin? Bir yerde olmalılar. Bakalım hemen arayak. Anahtar. Ha buradaymış. Bunu mu bulamadın? Birkaç tane mi vardı? Burada var mı? Heh şurada. Vermedi. Heh ver. Anahtarları buldum. Bulduk güzel.
Harika. Hadi kapıyı açalım. Allah. Heh, girelim. Yatak mı? Güzel televizyon var. Dışarısı güzel manzara. Bu geceyi nerede geçireceksin? Umarım herkes için yer vardır. Ben bir tekim he burada hocam. Size rahatlamak için zaman vereceğim. Tamam peki. Uyar. Yatamıyorum. Rahatlamak olmuyor bu. Dayı ekranı karartır mısın? Olmuyor böyle. Bu arada bir kod buldum. Heh, evet, karardı ekran. Evet ve devam edebiliriz artık. Evet, gece ve güzel. Uçağın güzel tozlarını görüyorum. Zaten gece vakti. Ee, uyuyamıyorum. Yapam, uyuyamıyorum. Bu uçuşta beni korkutan bir şey var. Ne var acaba? Hmm. Çocuklar, benim. Ben tek başıma söylüyorum bunu. Perde ne var? Ne var ne var? Burada bir şey yok. Bakmayın ya, sıkıntı yokmuş. Yok hiçbir şey yok. Yatın. Uyuyun. Oh hayır. Canavar bu. E sonra? Korkmayın abi böyle şeylere ya. Bunlar rüya ya. Beni bu kadar erken mi unuttun? Oğlum kapı açılmıyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş, çok yakın. Koş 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 koş. Devam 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 devam. Daha benim kırdığım bardaklar burada. Ben mi kırmıştım ya onları? Neyse ben kırdıysam. Kim ilgilendirir? Daha da markası var buranın. Dört mü? Bunun daha yukarısı yok. Burada kalacağız. Bismillah. İnşallah daha yukarı çıkmaz değil mi? En yukarı bu. Tam ya, daha yukarısı yok. Burada kalacağız. Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Çok sallandı burası. Gelmedi mi? Arkadaşlar şu an herhalde oyun bir sürü kişi diye uzun bir zaman vermiş. Ama ben tekim. Evet. Şimdi güvenli miyiz? Hiç sanmam. Hiç. Çift floor something çift yüksek bir şey bir şeyi hızlı getin. Ben yükseğim ya. İnşallah. Hocam bundan da çıkan bir tam ekran karardıysa yaşayacağım. Oh. Üf. Ateş gitti, ne oluyor? Aşağı inebilir miyim artık? Dur şurada kod varmış. Bu kodları toplayınca ne verecek ki bana? Du. O do. O do'ydu sanki. Diğerini başındakini görmedim ama diğer kodları arıyoruz. Çocuklar. Telefon çınlıyor. Açmalıyız. Açak. Merhaba. Kim var orada? Kim var? Hey çocuklar, ben al aa, ben çocuklar aldığında sevindim. Tekrar söyleyeceğim, çok geri çeviriyor. Bu uçakta korkunç bir şey oluyor. Ben ben hiç anlamadım zaten. Yapamam siz. Ben şu an çok içiyor. Siz telefonda fazla bir şey söylemiyorum. Pilot kabinine gelmeniz gerekiyor. Kilitli mi? Sorun şu ki kapı kilitli. Bir dakika ver ve kilidi açmaya çalış. Nerede ki senin odan? Ben bu ama dikkatli ol. Canavar hala etrafta olabilir. Bakalım ya Allah, şimdi bir de anahtar bir şey bulacağız artık. Hep bu dertleri yaşıyoruz. Dörtten çıkmışız. Kapıda kapanmış. Bu sefer kaçamayacaksın. Mua, ne oldu? Oh hayır. Seni yakalamasına izin verme. Peşimde mi? Galiba. Evet peşimde. Ya Allah ya Allah ya Allah. Senden mi korkacağım ben? Ben Allah kapıya takılı kaldım. Ben senden mi korkacağım? Ha, kaçamadı, dolap dolaptan geçiyor. Na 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 na. Allah kapıda kaldım, kapıda kaldım. Vuracak, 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 vuracak. İlla biraz gider ya. Allah tepede. Bu canavar benden akıllı.
O da zıplıyor. Allah gözünü ayırmıyor. Çok iyi. Başvuran su suresi. Geldi pilot, aç kapıyı. Geldi Allah. Arkadaymış. Yakalanma yakalanma. Gelme. on iki, on bir, Allah geliyor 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 geliyor. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi bakalım. Allah vurdu. Kapı açıldı. Koş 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 koş. Bir dakika bir dakika. Ha, neyse sok beni oraya artık sen. Evet girdik. Ne haber? Harika. Herkes burada. Ne oluyor? Ne bileyim, nasıl olsun. O canavarı tekrar gördük. Gördüm. Başka kimse yok. Bizi buraya kadar takip etti mi? Yes. Ya da no, bilmiyorum. Do is falan bana şu an oyun bana bir mesaj vermeye çalışıyor. Şu kartlardan ama ne? Buraya gelmem, gelmene neden oldu? Burada bir terslik olduğunu biliyordum. Ne biliyordun? İyi haber, ben sadece bir pilot değilim, o çok iyi. Aynı anda bir gizli ajanım ve bu canavar hakkında çok bir şey biliyorum. Allah Allah. Bir kere eskiden bir insandı ama hiç arkadaşı yoktu, Allah Allah. Aslında hiç kimse onu sevmedi. Ya ben böyle peri masallarına inanmam ya. Ve e, uçaklarla ilgili bir şey vardı. O her zaman uçakları çok takmıştı korkunç bir şekilde. Plane Crashes ile ilgili haber çok herhalde uçak kazaları olmuş. Yani şu an çevirmemiş ama öyle düşünüyorum. Bu yüzden bir uçak kazası yapmaya çalıştı. Neyse ki yapmak üzere olduğu için öyle falan. Onun ruhu hala sizin gibi insanları kovalıyor. Çünkü ölümü sizi sizin için sizi suçluyor işte. Artık hikayeyi bildiğine göre canavar canavarı bilmelisin, herhangi bir şekil alabilir. Ee, sonra He could be any, hatta başkan bile olabilir ama henüz emin değilim. Peki. Bu silahı al. Nerede? Nerede? Ruhsat yok bende ya. Ya ben iki dakika uçaktan atlayıp ruhsat alıp gelsem. Bismillah. Bismillah, vallahi seni de öldürebilirim. Dikkat ol bak. Sana baştan söyledim, ruhsat yok.
Ben mi? Kime ateş etmeyi? Bismillah, kime versek? Bana bir şey vermedin. E, silah alayım mı? Aldım. Aldım, bismillah. Ben yaparım. Zaten başka kimse yok. Ben yapmak zorundayım o yüzden. Ben yapmasam olmaz. Tamam. İyi şanslar çocuklar. Bismillah. İçeri mi gidiyoruz? Yoksa buraya git çağrılıyoruz mu? Beyil bismillah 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 bismillah. Kimi vuracağız çok merak ediyorum. İşte buradasın, seni arıyorduk. Bitti, seni keşfettik. Bekle. Bekle. O silahı bırak. Ne yapıyorsun? Bizi öldürme planını biliyoruz. İçinizden birinin canavar olduğunu biliyoruz. Büyük bir hata yapıyorsun. Biz canavar değiliz. Tabi tabi efendim, tabi efendim. Sana güvenmiyorum, çok güzel. Kim vuracağım başka, Mayam mı? Abi ben iyi olacağım ya. Kimseyi vurmayacağım. İnşallah bu o demek oluyordur. Kaçmayın yazıyor. Tamam, ben kaçmayın diyorum. Allah. Bak beyler, ruhsat yok dedim. Baksana el sallanıyor benim. Ben bunu yapamam. Üzgünüm. Doğru seçim yaptın. Valla şu an ezik durumuna düştük. Çok kötü oldu. Valla şunların ikisini de şimdi çat çat yapsak hiç fena olmaz. Başkanı öldürmeye çalışan herkes tutuklandı. Beni de mi tutuklayacaksın? Ve galiba bu story'de bu kadardı arkadaşlar. Evet, Airplane iki son. Arkadaşlar bence sizin de çok beğendiğiniz bir story olduğunu düşünüyorum. Ben çok eğlendim. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Buradan hepinize selamlarımı yolluyorum ve hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın.